Arkadaşlar merhaba. Bu hafta otomobillerden farklı bir modelle karşınızdayım. Belki short videolarından hatırlıyorsunuz. Ee, Honda A D V üç yüz elli bir süre önce satın almıştım. Epey bir sıra bekledim. Hiçbir aracın, hiçbir motosikletin bugüne kadar merak edildiğini görmemiştim. Yolda herkes duruyor, durduruyor. Ee, kurye arkadaşlar, farklı motosiklet kullanıcıları, yayalar, ya bu motosikleti ne zaman aldın, nasıl aldın, memnun musun? En çok sorulan şey o. Ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Memnun muyum, değil miyim? Videonun sonunda zaten e, belirlemiş olacağız. Ama önce isterseniz henüz daha kanalımıza abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olun ve e, videolarımızı beğenmeyi de ihmal etmeyin diyorum. Ve başlıyorum Honda A D V ile alakalı genel bilgilerle sizleri biraz bilgilendirmeye. Honda A D V üç yüz elli diye geçiyor. Üzerinde üç yüz otuz C C'lik bir motor var. E, yirmi dokuz buçuk beygir güç üretiyor. otuz bir buçuk e, Newton metrelik tork değeri var. E, bu motor, scooter aslında tasarımıyla şu gördüğünüz gerçekten etkileyici, eski uzay yolu filmlerinde kullanılan araçların, e, o giyilebilen araçların tasarımına benzeyen çok şık bir e, tasarım, çok şık bir e, etkileyici bir çizgi var. E, bununla yola çıkmış. Ama daha da önemlisi sürüşüyle, birazdan yolda da e, sürüş izlenimlerinizi aktarıyor olacağım. Ama şöyle çok kabaca tasarımından ve e, genel bulunduğu yerden bahsetmek istersek, e, scooter sınıfında artık biraz daha böyle o yüz yirmi beşliklerden, iki yüz ellilerden, Forza sınıfından da bir miktar sıkılmış ve güçlü bir şey arıyorsanız böyle bir motora doğru geçiyorsunuz. İsterseniz şimdi aracın üzerinde biraz tasarımdan, biraz teknik detaylardan bahsetmeye başlayalım. E, araziye neredeyse adım atacakmış gibi size lastikleriyle görüyorsunuz, e, jantlarıyla şu amortisörleri görüyorsunuz. Ters teleskobik, e, dolayısıyla sönümlemesi çok daha iyi olan. Şu ön tasarımda görüyorsunuz gündüz farları, ledler inanılmaz bir kimlik sağlıyor. Motosikleti çok etkileyici hale getiriyor. Önde bulunan rüzgarlık var. Eleştirilebilecek konulardan bir tanesi. Çünkü aslında çok iyi ama çok yükselmiyor. Ee, yani çok uzun yolda yeterli bulmazsanız değiştirmeniz gerekiyor, ekleme yapmanız gerekiyor. O türden bir e, rüzgarlık. Şimdilik bana yetiyor. Bilmiyorum, uzun yol için ileride biraz ekletebilirim ya da bunu çıkartıp tamamen yepyeni bir şey yaptırabilirim. Onu zaman gösterecek. Ee, şu oturma alanı yaklaşık seksen santim. Bu yönüyle de çok ideal. Yani İşte tam oturuyorsunuz trafikte, hemen ayak ucunuzla yere basabiliyorsunuz. Gazlamak istediğinizde hemen gazlayabiliyorsunuz. O yönüyle çok ideal bir boyutlarda. Şöyle arkaya doğru geldiğimizde E S P Plus tabii ki bunda da var. Çünkü P C X'te bile vardı benim. Arka süspansiyonlar dikkatinizi çekmiştir. Shoma'nın e, ekstra destekli süspansiyonları bunlar. Sönümlemesi çok çok daha iyi diyebileceğimiz gruptan. Yine burada biraz neredeyse modifiyeyi andıran e, egzoz çıkışı çok şık duruyor, çok hoş duruyor. A D V üç yüz elli yazısı burada çok etkileyici. Arka koltukta artçınız için şöyle açılabilen çok şık ayaklıklar var. Yine motorun olduğu yeri görüyorsunuz. Ama en önemli özelliklerinden bir tanesi A D V üç yüz ellinin yerden oldukça yüksek ve geniş bir e, direksiyonun olması, gidonun olması. Bu sayede hem yol hakimiyetinizi hem de yolda sağa sola yatarken kolayca hareket etmenizi sağlıyor. Sol tarafta oldukça iyi bir kütük yapılmış. Kütük deniyor şu aparatlara. Üzerinde bütün kontrol ekipmanları var. Burada traction kontrolü devre dışı bırakabilmenizi sağlayan ya da yarı devre dışı bırakmanızı sağlayan bir e, buton var. Ben hiç denemedim henüz. Henüz o cesarette değilim. E, şurada farları selektör yapmanızı sağlayan, uzun ya da kısa yapmanızı sağlayan bir tuş var. Hemen şurada sürüş esnasında sürekli elinizin altında olacak şekilde şurada e, sinyaller var. Şurada dörtlüler var. Şurada ekrandan takip edebileceğiniz bir takım verileri burada, örneğin akünün durumunu, e, hava sıcaklığını, burada e, ortalama yakıt tüketimini örneğin üç nokta altı, fabrika verisi üç nokta dört. Ben biraz gazladım bugün. Normalde üç buçuğa kadar indiğimi çok rahat söyleyebilirim ki biraz yüksek hızla kullanıyorum. Yine altta odometreyi veya yakıtla kalan renci görebiliyorsunuz. Yine e, devir saati de sol tarafta, gazladığınızda yine onu, yolda onu göreceğiz. E, hangi hızda, hangi devirde hareket ediyor diye. E, bu ekranla alakalı belki başka yerlerde de izlemişsinizdir. En önemli eleştirilerden bir tanesi siyah beyaz bir ekran olması. Renkli olsaydı daha eğlenceli olabilirdi deniyor. A D V üç yüz ellide anahtarsız çalışma, çalıştırma sistemi var. Biliyorsunuz bu sistem belki P C X'ten ve Forza'dan da tanıyanlarınız vardır. Şu modda direksiyon kilidi şu halde kilitlenmiş oluyor. Ee, diğer modellerden farklı olarak sağ tarafta kilitlenmiyor. Sadece sola doğru kilitleniyor. Sonra e, aküyü devreye alıyorsunuz. Bir sonraki modda mesela burada akaryakıt doldurmak istediğinizde şurası on bir litrelik benzin alıyor. Ee, geri döndüğünüzde tekrar şu tarafa bastığınızda ise e, koltuğun hemen altında bulunan oldukça geniş, isterseniz iki tane kaskı buraya koyabilirsiniz. İsterseniz montunuzu, çantalarınızı veya işte bir takım eşyalarınızı koyabilirsiniz. Son derece geniş bir e, koltuk altı e, saklama alanı, oldukça verimli. Bir başka güzel tarafı tabii burada standart olarak aldığımız bir top case var. Ee, arka çanta oldukça büyük ve burası da yine isterseniz iki kaskı yan yana koyabiliyorsunuz. Ben denedim. İki kaskı birlikte kullanabiliyorsunuz veya yine montunuzu, çantanızı veya ufak tefek alışveriş eşyalarınızı burada barındırabiliyorsunuz. Bunun güzel bir tarafı ben henüz daha çözemedim. İsterseniz bu anahtar sistemine ekletebiliyorsunuz. Yani buraya takmadan da açılabiliyormuş. Ben henüz daha onu denemedim. Ama normalde burada çok güvenli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Güzel taraflarından birisi üst tarafı oldukça güzel, şık metal bir kaplamaya sahip. Daha da önemlisi şurada arkada, arkada oturanlar için hem geniş bir oturma alanı var hem de sırtını yumuşak bir şekilde dayayabileceği ve aynı zamanda güvenlik anlamına da geliyor. Güzel bir sırtlık oluyor. Evet, şuradaki butonu açtık. Sol tarafta debriyajımızı sıktık, frenimizi ve motor çalıştı. Yaklaşık bin sekiz yüz devirlerle birlikte çalışıyor. Ee, anlık tüketimi göremeyeceğiz. Onu şimdiden söyleyeyim. Şöyle önce, önce bir, çünkü bu A D V X A D V'nin nihayetinde küçültülmüş, bir miktar küçültülmüş ve yola çıkarılmış hali. Ne kadar arazilik? Şurada biraz e, Arnavut kaldırımı parke taşlı bir yol var. Burada gidiyoruz. Şeyi, konforu ne kadar etkiliyor ona birlikte bir bakacağız. Buralar çim olmuş artık zaten. Evet, görüyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde hemen dört bin devirlere çıkıyor. Henüz daha on beş yirmi ile gidiyorum. Bak, dört bin devir, yirmi beş hız. Ee, biraz sert süspansiyonları var bu motosikletin. A D V üç yüz elli. Örneğin bunu Forza ile kıyaslamak isterseniz Forza ile kıyaslamayın. Çünkü Forza biraz daha konforlu bir model. iki yüz ellilik olmasına rağmen ee, A D V biraz daha Sert yapılmış. Bir miktar araziye de çıkabilirsiniz diye lastiklerine bakmıştık zaten. Lastikler de böyle e, hem su tutabilmek hem arazide olabilmek üzere biraz daha farklı bir tasarımı vardı. Süspansiyonlar da burada sert tutulmuş. Sert tutulmasının kendi içinde avantajları var, dezavantajları var. Biraz gazlayacağız. Hem e, motorun, çünkü bu nihayetinde gerçekten performans verebilen bir motor. Evet. Çok güzel bir hızlanması var. Hemen altı bin devirlere, beş bin devirlere çok rahatlıkla çıkabiliyor. Şu an beş bin devirde hızımız daha artmış. Ee, inanılmaz keyifli. Özellikle şu başta bahsetmiştim, yolda da bahsedeceğim diye. E, gidonun geniş olması, direksiyonun böyle olabildiği kadar dışarıya e, yakın olması. Yani siz motorla şöyle arka müsait, şu hareketleri yapmak istediğinizde şöyle çok rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Ee, burada ekranla alakalı ben henüz daha bulamadım onu. Ee, videoyu çekerken de aslında birkaç yere de baktım. Doğrudan telefon bağlantısı var mı yok mu? Bağlanabiliyor muyuz? Bağlanamıyor muyuz? Şu ana kadar onu çok başarabilmiş değilim. Ama ekranda hani siyah beyaz olması bir eleştiri konusu. Ben de artık çok alıştık çünkü e, otomobillerde, cep telefonlarında, bilgisayarlarda her yer çok rengarenk oldu. Bir de bu gerçekten Çin e, menşeli motosikletler, skuterlar diyeyim. İnanılmaz bir giriş var oradan. Onlarda da bu tür teknolojiler, hani ben doksanlı yılların Uzak Doğu Kore markalarını hatırlıyorum otomobilde. iki binlere girerken böyle pek çok ekipmanı, donanımı Almanlar bile sunmazken onlar sunardı. Hyundai, Kia. Örneğin çok hatırlayacaksınız belki M P üç çalar bir ara otomobillerde yoktu. Almanlar malum e, telif yasası vesaire gibi şeyler nedeniyle koymuyorlardı. Ama Kore'den bir otomobil aldığınızda, ki çok daha ekonomikti, çok daha uygundu o zamanlar. Şimdi Hyundai Tucson Volkswagen Tiguan'dan çok farklı bir fiyatta değil. Veya Kia Sportage farklı bir fiyatta değil. Ama o zamanlar böyle biraz daha şeydi. Şu anda e, bu hikayeyi niye anlatıyorum? Çinli motosiklet markaları, yani elektrikler, elektriksizler fark etmiyor. Çok acayip teknolojik ekipmanlarla geliyorlar. Çok da uygun fiyatlara bu ekipmanları sağlayabiliyorlar. E, bu da şimdi beklenti oluşturuyor. Bence bir motosiklet, scooter, böyle yarı cross diyebileceğim bir scooter bu. Cross bir scooter kullanmak için gerçekten e, ihtiyacım yok aslında renkli bir ekrana ama dediğim gibi e, piyasa bu konuda çok artık şey oldu, alışkanlık oldu insanlarda. Her şeyi her yerden istiyorlar. İşte Honda'nın güzelliği, özelliği o. Bundan önce ben P C X kullandığımı söylemiştim. yüz yirmi beşlik bir e, şeydi. E, motordu, scooter'du. iki yıl kadar kullandım. Çok keyifli, her yere bin git. Yani aslında hiçbir zaman evden çıkarılmaması gereken, elden çıkarılmaması gereken bir motosikletti. Anında değerini buldu. Çok hızlı bir şekilde müşteriye ulaştı. Honda bu motosiklet motorları konusunda inanılmaz bir benchmark'a sahip. Çok verimli. P C X iki litre yakıyordu yüz kilometrede. Hakikaten şeyi unutuyordum. Yani benzinciye gidecek miyim, gitmeyecek miyim unutuyordum. Bu tabii o kadar değil. Bu üç buçuk litre. Bende hibrit bir otomobil var. O da aşağı yukarı beş buçuk litre civarında yakıyor. Ee, kıyaslandığında tabii biraz yüksek gelebilir ama inanılmaz performanslı, inanılmaz ara hızlanmaları çok iyi, inanılmaz keyif veren bir scooter. Ben hani güvenliğe öncelik verdiğim için şu an çok gazlamıyorum. Araziye de çıkmak istemedim. Malum İstanbul'da bir yağmur telaşı var. Evet, önde. Şöyle mesela şu an yüz yapıyorum. Yine altı binlerde devir. Güzel tarafı o. Yükselirken de e, devri çabuk alıyor. E, belli bir hıza çıktığınızda yola çıkken de yine benzer devirlerde onu koruyor. Özellikle e, dört bin devir sonrasında çok sıkıştırma yapmıyor motosiklet. Çok rahatlıkla e, yani tekrar ara gaz vermenize ihtiyaç duymaksızın gazı şöyle açtığınızda e, tıkanmadan basabiliyor. Ben uzun yolda tabii şimdi burada denemeyeceğim. E, trafik var. Boş bir yol değil. yüz kırk ikilere kadar ulaştım. yüz kırk iki yüz kırk üçe kadar. Sonrasında bıraktım. Ee, son hızı oralar ama yüz yirmi yüz otuzlarda, yüz onlarda çok verimli. Tüketim açısından da çok verimli. Ee, özellikle bu üç buçuk litreyi kaybetmek istemiyorsanız mesela şöyle bir bakın. Çok acayip kaçıyor. Yani ee, bir de güvenlik şeyi de var. Siz böyle ani bir şey yaptığınızda dörtleri bir anda yakıyor. Demin benim e, çıkışımı beğenmedi galiba ya da sinyal vermeden çıktığımı düşündü. Hemen dörtleri yandı. E, bu, bu yönüyle de çok güzel. Ama e, esasen Şu hızlanmalardaki keyif, e, bence en önemli şey o. Ben P C X'te onu çok arıyordum. Forza'ya geçmeden buna geçmek istedim. Hazır bu varken bir üste geçelim istedim. Çok da doğru bir karar olmuş. Ee, dediğim gibi tüketim üç buçuk litrelerde çok rahatlıkla korunuyor. Yani yüz, yüz, yüz onlarla giderseniz üç nokta dört, üç nokta üçe kadar çok rahatlıkla indirebilirsiniz. Ee, bu yönüyle de oldukça ekonomik bir seçenek olarak karşımızda. Belki son söyleyeceğim şeylerden bir tanesi bu böyle, e, hem şehir içerisinde hem de böyle küçük arazi ortamlarında size, e, keyifle eşlik edecek bir yol arkadaşı. Otomobillerden de biraz sıkıldıysanız ya da şu trafikte artık her gün her gün otomobille boğuşmak istemiyorum diyorsanız, ben biraz öyle oldum. İyi bir seçenek. Ee, biraz dediğim gibi sert bir arka süspansiyon var. Bunu, e, ihmal etmeyin. Ee, Yamaha X-Max kadar mı emin değilim. Yan yana kullanıp bakmak lazım. Ama bu da sert. Tabii bu da dediğim gibi arazi şartlarında biraz, e, aracı iyi kullanabilmek, tutuşu iyi olsun için yapılmış bir özellik. E, onun dışında ekonomisiyle, e, yakıt tüketimiyle, hızlanmasıyla, e, özellikle şu şekilde bakın yatabiliyorsunuz çok rahatlıkla. Bunlar çok güzel. Hani ben çok o motosiklete çok böyle pek çok arkadaştan dinlemişsinizdir muhakkak A D V üç yüz elliyi. Ben motosiklet anlatıcısı değilim. Satın aldığım için anlatıyorum. Keyifle anlatmaya çalışıyorum. Çünkü keyif alıyorum gerçekten. Ee, çok genel olarak söyleyeceğim şey şu. Birazcık motosiklete alışmışsanız ben, e, Honda A D V üç yüz ellinin hani böyle Forza'nın bir üstü, e, P C X'le başlayabilirsiniz. Veya o gruptan, yani markaya yönlendirmeyeyim sizi. Ben kendi tecrübelerimi aktarıyorum. Ee, Yamaha'da işte N Max'ler var, X-Max'ler var, Kymco'lar var, farklı farklı markalar var. Onlarda, e, farklı şeyleri deneyebilirsiniz. Ama, e, bu motosiklet hani böyle artık yarı profesyonel şehir içi kullanıcısıyım. Arada bir de toprak yola çıkarım. E, orman yolunda biraz dolaşmayı severim diyorsanız, e, çok ideal bir seçenek. E, bulunmuyor diyebilirsiniz. Almak isterseniz mutlaka sıra yazılarak, işte sırayı bekleyerek bir şekilde bunu sağlayabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videonun altına yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ee, bizleri sevindirirsiniz. Önümüzdeki videoda bir farklı modelle, muhtemelen bir otomobille yine karşınızda olacağız. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.